Sanal oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün Leon'u maxladım. Gördüğünüz gibi son seviye Leon. Şimdi onunla savaş topu atacağız. İki mücadele. Bir de hesaplaşma atarım diye düşünüyorum. Maxladım videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup video like atabilirsiniz. Aksesuarlar ve yıldız güçleri tam onuncu seviye. Tamam, sıkıntı yok. Ultimizi doldurmak ilk amaç. Ultimizi doldurduk şimdi. Adamlarda gözükmeyeceğiz. Adamı aldık. Kurtardık ama dediğimiz gibi şey bizi dondurdu. Frank. Buradan ben bir şey alacaktım sekiz bitle Spike'ı. Şurada Frank'i gördüm. Yenildik. Ha, bir mücadele atacağım. Dediğim gibi videonun devamı gelmesi istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. elli like bekliyorum. Abonemiz de artıyor. Kışla kanalımın çoğu şu an son seviye. O yüzden sıkıntı biraz. Bizim adam uzaklaştırdı, güzel. Gitti de daha bir şey yapamazdı adam. Adamı aldım, çok güzel. Şimdi bir şey yapmaya deneyeceğim. Ultimi hemen şöyle atıp topu normal vuruşumla ultimle hazırlanıp bir şey deneyecektim ama olsun, tamam, onu başka zaman deneriz. Ultimle biraz ben içeriye dağıtmaya gidiyorum. Adam senin çok güzel. Ben de ultimle hemen gireyim. Pasımızı atıp aksesuarımızı basalım.
Ve gol attık. bir sıfır öndeyiz. Şöyle görünmezliğimizi basalım. Şuradan Max'i alalım derken güzel, Mortis gitti. Max de zaten kaçtı. Bizim için en zor çıkaracak kişi şu an El Primo, en zorlayıcısı. Çok güzel. Aksesuarımız bitti ama. El Primo ve Mortis biraz zorluyor. Şöyle topu en uç köşeye atalım şöyle. Ve büyük ihtimalle maçı yendik. Ve maçı yendik. Güzel. Bir de tek hesaplaşma atıp bitireceğim bu videoyu. Aksesuarımızı basalım şöyle. Şu anlık burada duralım. Birisi gelirse alırız. Bu yolu biz bir keselim. Birisi gelirse dediğim gibi keseriz adama. Bull var burada. Altta da mister P gözüküyor. Crow zehrini atabilir bana. Crow zor olabilir. Çünkü son seviye. Emzi de aldı. Birdenbire çıkarsam onu öldürebilirim derken. Şuraya aksesuarımızı basalım. Ve öldük. Beşinci olduk. Olsun. Artı kupa aldık. Artı bir aldık. Video beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.